Birinci Halk Oyunları Çocuk Şenliği kortej yürüyüşü ile başladı ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen programla devam etti. Programda öğrencilerden oluşan iki yüz elli kişilik dansçı kadrosu, Halk Oyunları öğretmeni Çağlar Demirci'nin hazırladığı halk oyunları gösterisini sundu. Şenlikte bir konuşma yapan Şehit Ramazan Konuş Gençlik Merkezi Müdürü Hüseyin Ceylan, hepimizin arzusu dünyada bütün çocukların mutlu, neşeli ve eşit ve en güzel imkanlara kavuşması, barış içinde yaşaması ve ailelerine, ülkelerine faydalı bir birey olarak yetişmeleridir. Çocuklarımızın mutluluğu için bizler ne yapsak az. Gençlik merkezleri olarak tüm enerjimizi ve imkanlarımızı geleceğimiz olan çocuklarımıza vermekteyiz. Derslerinin dışında resimden edebiyata, spordan dansa ne olursa olsun kendilerini mutlu hissedecekleri bir alana yönelmeleridir diye konuştu. Konuşmamın ardından öğrencilerin sahnelediği İzmir'in Zeybek, Mersin'in Silifke, Kars'ın Kafkas, Burdur'un Teke ve Artvin gibi farklı yörelerin halk oyunları ve darbuka ritim gösterisi izleyicilerden büyük beğeni aldı.